Kızlar, ne kadar tatlı olduk biz ya. Vallahi mutluluktan gözlerim yaşarıyor. Ben sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Keşke eski günlerimize dönebilsek.
Ay deme böyle dönüş, şimdi beni de ağlatacaksın bak.
Aa tamam kızlar. Yani <laughs> biz ağlamak için toplanmadık ki bugün.
Ay, abla ben ağlamıyorum ki zaten, sen kendi haline bir bak.
Ben de ağlamıyorum.
Ya tamam. Ağlamayacağım işte, ben de ağlamayacağım.
Ben üç kız kardeşi hep böyle hatırlamak istiyorum.
Ağlak ağlak mı?
<laughs> Ay, hayır tabii ki. Böyle neşeli, böyle güzelken, eğlenirken. Üç kız kardeş bu işte. Baksanıza ne kadar güzel olduk hem de böyle. Ne bileyim. Ha?
Üç Kız Kardeş final bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.